Merhaba arkadaşlar. Muhteşem bir ritüelle karşınızdayım. Bu ritüelimizin konusu kapalı olan maddi manevi bütün yolların açılması üzerine. İnançla, imanla yaptığınız takdirde kapalı hiçbir yolunuz kalmayacak. Sizi istediğiniz noktaya götürecek bolluk, bereket, aşk, mutluluk, mevzumuz, konumuz her neyse işte o noktada bu ritüel sizi hedeflerinize ulaştıracak. Malzemelerimizi veriyorum. Bir yemek kaşığı kaya tuzu, 10 tane küp şeker, 2 tane mum, sokaktan da toplayabileceğiniz 5-6 tane taş, tütsü ve en önemlisi de siz ve ne istediğiniz. Arkadaşlar, inançla yaptığımız her şey ama her şey yerine mutlaka gelecektir. Bu ritüeli kapalı olan yollarımızı enerjiyle çatışmadan en nazik, en sevimli hallerimizle geri alacağız. O yolları biz temizleyeceğiz. Taşları, yani sunağımız beyaz bir tabak üzerine kurulu olacak altarımız. Taşları kenarlara koyuyoruz. Önümüzde çiçekler, tuz, şeker ve ışığın aydınlığıyla ilerleyeceğiz. Bu şekilde sunağımızı hazırladıktan sonra arkadaşlar 3 tane diyafram nefesi alıyoruz. Nefesleri aldıktan sonra hangi konuda yolumuzun açılması gerekiyor ise o konuya odaklanıyoruz. Maddi ise maddi, manevi bir konuysa maneviyata yöneliyoruz. Burada şeker çekim gücünü kullanarak tatlı bir yol alışımızı sağlayacak. Aynı zamanda akciğerlerimizi temsil ediyor. Tuz, kanı ve kalbi temsil ederken mumlar da aydınlığımızı temsil ediyor arkadaşlar.
Gözlerimizi kapatıyoruz. Önümüzdeki zaman da dahil olmak üzere bütün engellere karşı bir duruş belirleyerek bu ışığın, bu yolun, bu aydınlığın, bu konudaki hedefimizin güneşe kadar uzandığını düşlüyoruz, düşünüyoruz. Kendimizi iyice gevşetelim. Gevşeyin. Gevşeyin. Bu tuzlu yolunuzda ilerlediğinizde şekerlerle çevrili, etrafı aydınlık bu yolda ilerlediğinizi düşünün. Ve bu yol güneşe kadar çıkıyor. Ve siz hiç yorulmuyorsunuz. Tırmanmanız bile gerekmiyor. Sadece kendinizi akışa bıraktınız. Akış sizi hedeflerinize doğru götürüyor. Gittiniz, gittiniz. Önünüzde bir kapı. Siz önüne geçer geçmez bütün kapılar açılıyor. İçeriden önünüze fırsatlar birer birer düşmeye başlıyor. On binlerce fırsat, yüz binlerce fırsat dökülüyor önünüze. Açgözlülük yapmıyoruz. Sadece bize iyi gelecek olana, bize doğru gelecek olan fırsatları değerlendirmeye alıyoruz. Aralarından seçip seçip alıyoruz.
Diyafram nefesimizi alıp kapının önünden durduğumuz yerden 3 adım arkamızı dönmeden geri çekiliyoruz. Ve teşekkürlerimizi edip aşkla, aşkla, ışıkla diyoruz. Ve yavaş yavaş geri dönüyoruz. Hala bizim kendi belirlediğimiz güzergah ve yolda ilerliyoruz. Yolumuzun başladığı yere kadar geldik. Yavaşça gözlerimizi açıp tekrar ediyoruz. Aşkla, aşkla, ışıkla. Ritüelimiz bu kadar arkadaşlar. Mumlar sönene kadar, kendiliğinden sönene kadar yanmaya devam etsin lütfen. Tuzu farklı ritüellerde kullanabilirsiniz. Şekeri de farklı ritüellerde kullanabilirsiniz. Bence kaldırın, bir kenara koyun. Mutlaka lazım olacaktır. Diğer ritüellerimizde de uygulayacak olan arkadaşlara iyi yolculuklar. Ayağınıza taş değmesin, önünüze hiçbir engel çıkmasın. Kutlu kalın, hoşça kalın.